Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüzüncü video özel üç Google oyunu oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, bir yılan oyunu arkadaşlar. Sik kadar yılanı buraya koymuş arkadaşlar. Biz de bunu büyütene kadar besleyeceğiz. Bu amına kodumun yılanı doymuyor arkadaşlar. O yüzden bunu bayağı beslememiz lazım. Bir de bakalım kaça kadar yapabileceğiz. Evet. yedi sekiz. Evet. Bakalım bu öküz doyacak mı? Bu do- doymuyor arkadaşlar galiba. Bu sonsuza dek gidiyor böyle. Yılan mısın nesin, sikeceğim seni. Gözlere baksanız arkadaşlar. Evet. Of, dönüşü gördünüz mü? Çok iyi dönerim. Hem de çok iyi sokarım birader. Ağzına sıçayım. Amına koyayım, öldük ya lan. on yedi yaptık arkadaşlar. Evet, diğer Google oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki Google oyunumuz ise X O. Hemen başlayalım. Evet, önünü keselim. Ee, şurayı keselim. Burayı keselim. Evet arkadaşlar, eşit kaldık. Şimdi diğer Google oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki Google oyunumuz ise Pikmin. Hemen başlayalım. Burada tam olarak ne olduğunu unuttum. Konuşamadım, sikeceğim şimdi. Geliyorlar lan. Hayaletler geliyor. Tam olarak ne olduğunu unuttum. Galiba bu hayaletlerden mi kaçıyorduk? Ne yapıyorduk? O tarz bir şey yapıyorduk. Ay amına koyayım. Bir kere daha oynayalım arkadaşlar, olmadı. Bir kere daha oynayalım, evet. Başla. Şimdi bunlardan kaçacağız. Bu paraları yiyeceğiz. Bakalım hepsini, yani para mıdır, yem midir? Bu yemleri yiyeceğiz galiba işte. Evet. Bunu al. He, anladım arkadaşlar. O büyük şey olan şeyleri yedikten sonra puan kazanıyoruz. Tamam. Anladım. Şimdi gelin lan buraya. Şimdi siz benden korkun lan. Gelin oğlum. Böyle amına korum işte. iki yüz puan kazandık. Bu şeyleri bitirene kadar böyle yapacağız arkadaşlar. Bu paraları. Bakalım hepsini bitirebilecek miyiz? Hedefim bu olsun benim. Benim şu anlık hedefim bu. Amına koyayım, geliyorlar. <clears throat> Koş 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 koş. Hay amına koyayım, bir gelmeyin lan. Gelirseniz amınıza koyarım. Oh çok iyi. Oh çok iyi.
Kendine geldi şimdi bunlar. Son olarak şu paralar kaldı da amına koyayım sıkıştık. Son anda, son anda. Son anda amına koyayım geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 amına koyayım amına koyayım. Ağzına sıçayım, öldük ya. Arkadaşlar son kez deneyeceğim. Olmazsa videoyu bitireceğiz. Aha. Bu paralar olduğu yerde kalıyormuş zaten. Tamam, bunları yiyince oyun bitiyor büyük ihtimalle arkadaşlar. Son olarak şurası kaldı. Ay ananı götten sikeyim ya. Game over. Evet arkadaşlar, yapamadık. Evet arkadaşlar, bugünkü üç oyunumuz da böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.